Öncelikle evet evet sen bu videomda çıkan yani sen. Evet. Sana bir şey izletmek istiyorum. Bir takipçim kimse, erkek mi kız mı? Sanırım erkek. Ya da ay sanırım kız. Evet evet kız. Şimdi sana o videoyu gösteriyorum. Bu arada hepsini göstermeyeceğim. Sadece çıktığı şey göstereceğim. Yani çıktığım videoda göstereceğim şimdi. Hatta şöyle fotoğraf çekildik. Böyle. Kimsin bilmiyorum ama çok tatlısın. Yani çok tatlısın.
Ee,
Arkadaşlar cidden kendi başıma R P çekerken takipçime yakalandım. Ve bana bir sürü kişi istek atmak istiyor. Gerçekten. Şimdi size o yeri ayarlıyorum.
ama e, şey de yapacağım.
Burası arkadaşlar.
Belki hesabımı değiştirebilirim.
Bu hesabımı değiştireceğim bu arada arkadaşlar adımı.
Arkadaşlar şu an R P yaparken takipçimle karşılaştım. Bakın şu an eğer bu videoyu izliyorsan şu an eğer bu videoyu izliyorsan şey yaparsın. Ee, ben artık sesimi kullanmayı düşünüyorum. Ee, arkadaşlar e, videom bu kadar da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tamam, istek atacağım. <laughs> Şu an çok heyecanlı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Devamı gelecek. Ee, evet.
Arkadaşlar böyleydi işte. Sen bu videomu izliyorsan şu an beni ilk gördüğünde nasıl bir tepki acaba hissettiğini hiç bilmiyorum. Sanırım çok heyecanlandın. Oha falan filan demişsindir içinden. Yani arkadaşlar burada da kanalım var biliyorsunuz ki. Orada artık sesimi kullanmayı düşünüyorum. Ve bu arada orada bir milyon takipçiye ulaşırsak sizinle birlikte çıkacağım yani, e, R P'ler falan yaparız. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın.